Merhaba. 15-21 Mayıs tarihi astrolojik olarak değerlendirme. Gökyüzü hareketli bu hafta. Evet. Merhaba. Şimdi YouTube ve Instagram'da eş zamanlı. Evet. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş musunuz? Merhabalar, hoş geliyorsunuz. Merhaba, merhaba. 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 Bu haftayı konuşacağız. Bu 15-21 Mayıs haftası. Çünkü her gökyüzü var. O yüzden kısa bir şey bu hafta ile ilgili. O yüzden bir canlı yayındayız. Merhabalar, hoş geldiniz Serap Hanım. Merhabalar Motivasyon Güncesi. Motivasyonunuz yüksek olsun hepimizin. Her şeye rağmen her şey çok güzel olacak mı? Güzel, bakış açısına bağlı. Nasıl baktığınızla ilgili. Teşekkür ederim Derya Hanımcığım iltifatınız için bilmukabele. Merhabalar. Bu hafta gecesi bir gün önce döndüm. Yapmam gereken işlerim vardı. Merhabalar Tayfun Bey. O yüzden bugün bir kısa bir canlı yayın açmak istedim. Şimdi bu haftayı bir değerlendirelim. İyi. Hayat <laughs> bir saniye. Hayat kendi üzerine katlanıyor ve ben kat yerlerine denk geliyorum diye her zaman hayatın üstünde kalmayı başarıyorum. Çünkü hayat bize doğduğumuz zaman kimse bize gül bahçesi vaat etmiyor. Hayat inanılmaz zorluk, her türlü beşeri ilişkilerle, iş hayatıyla. O yüzden her şeye üstünde kalmak önemlidir. Bu bir başarıdır. Yoksa yani hayat çok yani bu yeryüzü <laughs> dünyası öyle çok olağanüstü bir yer değil. Ama çok güzel şeyleri var. Oraya odaklanırsak yani Olumlu bakıyorsanız olumlu şeyleri görebiliyorsunuz. Odağınız negatif ve olumsuzlara doğruysa o zaman her şey gerçekten çok bir süreçten geçiyoruz. 15 Mayıs'tan bir başlayayım. Pazartesi günü. Şimdi pazartesi günü biz bir oylar sayılmaya başladı. Keza dün de Merkür'ün esinin siyah es dediğimiz durağının da durağını dediği bir pozisyonda oyların sayılması, tekrarlanması, kayıt, kuyut, listelenme işleri devam ediyor. Algol kavuşumu vardı. Bu kavuşumda bu hafta boyunca etkisi azalarak, azalan orblarla hafta sonuna kadar devam edecek. Algol sabit yıldızı sevimsiz bir yıldızdır. Bedelli bir sabit yıldızdır. Yani çok eskilerde bu biraz şeyle ilgili bir şey tabii, idamla, kafa koparmayla ilgili bir şey. Kavuşumu yaşıyoruz. Dünden Jüpiter Koç burcunun artık son derecelerinde olması çok söz konusu ve büyüteç etkisiyle bir şey bize bir gösterilme durumu var. Ve Ay da Koç burcunda ilerliyordu dün. Ediyor. Yine Jüpiter son derecelerinde Koç'ta. Yani ben ne yapacağım artık o bütün şeydir o master derecesi, her şeyi çok bilen bir böyle 17 Salı gecesi Jüpiter artık Boğa burcuna geçiyor. 18 Mart, pardon Mart 18 Mert Tayfun Bey. Ben acı söz söyleyince ben yanlış mı söyledim? 17 Mayıs Salı günü gecesi böyle bir Cinderella gibi Jüpiter Boğa burcuna geçiyor. Artık o Koç'un yıkıcı yıkıcı, aceleci telaşlı enerjisinden çıkıp daha şöyle bir garanti, sabit, bir sakinleyen bir sabit olmak istiyor. Ve aynı zamanda da işte öğleden sonra da 4'te Ayda Boğa burcuna geçtiği zaman bir gökyüzünde bir boğa stelyumu var. Yani artık garanti sabit bir durum var. Ama yani bu geçişler olana kadar, Ay boğaya geçene kadar ki biraz gerilimli bir gökyüzü var. Bir de tek açısı falan var. Mars'ın da, çünkü o da son derece doğru ilerliyor. Mars'ın 17 Mayıs'ta bir de karma noktasıyla Fomalhaut sabit yıldızı, yani karmamız her neyse onu yaşıyor gibi bir şey söyleyebilirim bu durumda. Aynı zamanda bir Venüs Hades kavuşumu var. Şimdi aslında para kayıplarına karşı da bir dikkatli olaylarla yeraltı derken bu sefer de Algol kavuşumu, yani yeni aydan bir gün önce bu gerilimli bir ortamdan bahsediyor. Yani bugün ve yarın daha sakin geçerken çarşambadan sonra bir şeylerin tatsız habercisi. 19 Mayıs önemli. Şimdi önce 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Her ayın Gençlik ve Spor Bayramı'nda bir de bir yeni ay yaşıyoruz. Boğa burcunda bir yeni ay, yeniliklerle ilgili bir perşembe gününde bir Jüpiter olacak. Saat işte 18:53 sularında, tabii ki Ankara saatine göre alıyorum. Şimdi bu yeni ay güzel başlangıçlar için gayet iyiyken yalnız Mars'ın durumu kötü, ne yapacağı belli değil gibi. Bakın yengeç çok korumacı, sahiplenicidir. Bu anlamda da gözünü karartabilen, hani gizli psikopat dediğimiz bir burçtur aslında. Yani Mars'lara da öyle deriz. Hani az psikopat değil. Yani yengecin temsil ettiklerinden vatan olduğunu da düşünürsek bir takım bu yeni ayla 19 Mayıs bayramı ile beraber işte yüksek perdeden bir takım hareketlere, bir kutlamanın bir mitinge dönüşmesi gibi olan 29 derecede artık son derecelerinde, krizi derecede ilerlerken Vulkanus ile kavuşum yapıyor. Vulkan duygusal hareketlilikle ilgili bu Vulkanus'un buradaki Mars'ı çok tetikleyeceğini düşünüyorum 19 Mayıs'ı. O gün biraz sağduyulu, dikkatli olmak gerekiyor 19 Mayıs'ta. 20 Mayıs Cumartesi günü bu sefer ne oluyor? Yani bu haftanın zaten önemli iki gösterge, önemli üç vurgusu bu. Bir haftada iki gezegin yer değiştirme, burç değiştirmesi Çok tabii ki çok önemlidir. 20 Mayıs Cumartesi günü de saat 18 sularında da Mars artık Aslan Burcu'na, anda da Güneş de son derecelerinde artık Boğa'nın 29 derecelerinde İkizlere geçmeye hazırlanıyor. 21 Mayıs günü de artık Güneş İkizler Burcu'na geçmiş olacak. Güneş de bir kavuşum yaşayacak Pazar günü. Şimdi bu yeni ay, boğa yeni ayları güzeldir. Çünkü boğa ay boğada yücelir. Dolayısıyla bu yeni ayda bize bir takım güzel şeyler, bireysel düzlemde güzel şeyler vaat ediyor. Nedir? Birincisi, mülk almak için çok iyidir. Boğa, sabit güneşin hem ayın orada olması biz onun dışında artık Merkür'de seyrin ilerlediği için artık şirket açmak, ortak zaman zamanları, güneşin de zamanları, ay boğa zamanları da evlenmek için çok uygun bir zaman. Şimdi o anlamda bireysel anlamda güzel zamanlar, yani boğa aynı zamanda topraktır. Dolayısıyla arsa almak için uygun bir zaman yatırım ya da ziraat, toprakla ilgili yatırımlar için güzel burç değiştiriyor. Alkolün hem güneşle kavuşumu mesela araba trafikte kullanırsanız gün içerisinde ani boyun hareketleriyle boyun tutulmaları yaşayabilirsiniz. Boyun karşı dikkatli olmak gerekiyor bu alkolün kavuşumunda. Bu kadar. Çok uzun yayınlar sonrası izleyenler için sıkıcı oluyor. Sorularınız varsa alabilirim. Anlatırken yazılanları kaçırmış olabilirim yüksek ihtimalle. Affınıza sunuyorum. Sorularınız varsa. O çok uzun yazmışsınız. Benim balık burcu olduğunuz bu balıkların bu hayatta hiç şansı <laughs> olamaz mı? Hep böyle de bir şey serzeniş. Bugüne kadar dememeniz güneşten ziyade Merkür'ünüze daha ilgili olabilir Tayfun Bey. Biz sadece bir burçtan kişiyle ilgili bütün yorum yapmak, fikir sahibi olmak çok kısıtlı bir görüş açısı. Ama sizin buradaki kurban psikolojisi ya da kurban etmeye hazırdır. Aslında çok da öyle değildir. O realite dünyasında çok ayaklarını sıkı yere basıp durmak onlara göre değildir. O yüzden bir takım kaçışları vardır. Siz de öyle davranıyorsunuz bence Tayfun Bey. Yoksa Allah herkese ya da başka bir şeye odaklanıp saplanıp kalmışsınızdır. Yanınızdan bir takım Evet, seçim ne olacak? Seçim deklare edilecek, tek olmayacağı belliydi gökyüzünün konumundan itibaren. O yüzden ikincisi Jüpiter'in o kadar hassas bir şey ki ben deklare etmeme rağmen benim yok. Ben partiler üstü bir siyasi görüşe sahibim. Yani bu bir siyasi görüşümdür de bilmiyorum. Görüşümdür de bilmiyorum. Ona rağmen yazdığımız şeyler hoşuna gidiyor yani. Yine birçok kişi takipten çıkmış. Yani bunu söylememe rağmen ben tarafsız bir şekilde olan bir şey belli ki. Ama şu zihniyetten çıkmak gerekiyor. Partiden kurtulmak, şu zihniyetten çıkmak gerekiyor. Particilikten kurtulmak. Bakın Atatürk bu askeriydi. Görevi sırasında bu ülkeyi gerekiyor. Daha sonra Cumhuriyet rejimi olursa bari parti kurun dediler. Artık Atatürk eşittir CHP zihniyetinden sıyrılmanız gerekiyor. Yani bu sap partiyle mi bu dünya Türkiye'yi kurtardı, Cumhuriyet kurtardı? Hayır. Bir Osmanlı subayı askeri. Siyasi partiye yapışıp onu umut bağlamak bir kısır döngü. Dürüst, çalışkan bir insan hiçbir partiye mensup olmayan bir birey de olabilir. T'ye girilmesi gerekiyor. Yani takım tutar gibi parti tutmak, dolayısıyla o partinin içerisindeki kişiler her kim artı eksisiyle olsun artık o particilik zihniyeti idrak edilmesinden yanayım ben. Yani o zaman çünkü o şey soy devamlılığı değildir siyasi partiler. Ve değişime gitmek zorundayız. Yani bir anda tabii ki retro, estro ama o değişimin sinyallerini veriyor. Yani particilik zihniyetinden kurtulmak lazım. Ya ben futbol takımı da tutmuyorum. Tutanlar için diyelim ki işte Fenerbahçelisiniz. Şimdi buradan da hani bunu mu söylediğiniz gibi umarım yanlış anlaşılmaz. Diyelim ki bir takım işte bir Fenerbahçe, işte Galatasaray türlü ahlaki çöküntü, zaaf, bir takım dolar, yani bir takım kötü suçlara bulaşmış insanlar ama başka başka suçları olsun. Ama siz bireyin şeyine bakmıyorsunuz, ahlakına, siyasi partisi yoktu ülkeyi kurtardı. Merkür'ün evinde Başak o anlamda iyi. Evet. Özellikle her perşembe kuşlara gidin, ekmek verin, mama verin, işte kuş yemi verin. Jüpiter'in kuşu, hayvanı Jüpiter'dir. Kuşun şey takabilirsiniz, sarı topaz, sarı sitrin, bu taşları kullanabilirsiniz.
Başak'ta ve Başak'ta bir hizmet ister. Dolayısıyla kuşun dışındaki hayvanlara da şey yapabilirsiniz. Katkınız olabilir. Osman'ı kovdu, şeyi kurdu diyor. Yani ilkokul 2 bilgisi, tarih bilgisiyle bunları konuşmayalım lütfen yani. Yani Osmanlı TC'nin komutanıydı diyorsunuz. Atatürk Osmanlı konuşuyordu yani. Yani bu kadar tarihinizden uzak lütfen. TC'nin, Türkiye Cumhuriyeti 1923'te kuruldu. Atatürk komutanlığı tarihinizle barışın ya lütfen. Jüpiter retroları şöyle olabilir. Geçmiş yaşamda mesela dini konularda fanatik bir takım yaklaşımlarınız olmuş olabilir. Yani o konuda hani ısrarcı olamış olabilirsiniz ya da yargılamış olabilirsiniz insanların inancından ötürü. Yani ısrarcı olamış olabilirsiniz ya da yargılamış olabilirsiniz. İnsanla ilgili gezegenler etkileniyoruz. Sosyal gezegen Jüpiter'in retroları bize böyle çok bir ağır bedeller bir şey ödetmez yani. Hani orada bir ağır bir şeyden bahsedemeyiz. O anlamda müsterih olun. Yani burada esnek düşünmeyi öğrenmeniz lazım. Her konuda. Yani bir felsefe, bir görüş, bir şey. Hayır böyle değil deyip değil. Ya evet böyle de olabilir mi gibi şeklinde biraz daha esnek düşünmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Jüpiter retroda. Evet. Aynen. Partiler geçicidir, devlet kalıcıdır. Önemli olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası, kalıcılığı. Tek temennimiz bu. Yani herhangi bir Amerikan mandası olmadan, hani kağıt üstünde cumhuriyet olup ama fiiliyatta bir Amerikan mandası olmadan tam bağımsız partiler hizmetlidir, görevlidir, olur, olmaz, değişir. Kapanmadı mı geçmişte de olur, birçok parti kapanmadı mı? Yani Anavatan mı kaldı? DSP mi kaldı yani? Yani o yüzden bu konuda biraz artık esnek olmak gerekiyor. Güneş Kova düşükte çalışır. 8. evde Merkür, Mars'ta, Balık'ta. Tüm bakmak lazım yani. Kova 8. evde Merkür, Mars'ta.
Merkür Mars'ta 9. evde. Siz eğitim yurt dışı eğitim, siz eğitim yurt dışı eğitim yapabilirsiniz, yurt dışına gidin. 9. yurt dışlarına, felsefelere. Güdüsel olarak kuşlar ve açılarına vesaire. Kocam, ben teşekkür ederim. Allah açısız güneş 4. yönetisi Mars Plüton'un üçgen. Yani so what? <laughs> Açısız güneş 4. evde Güneş Mars. Rica ederim. Evet, haftayı değerlendirdik. İki burç değil yani böyle iki burç, iki gezegen burç değiştiriyor. Jüpiter Boğa'ya 17 Mayıs'ta 20 burcunda bir yeni ayımız var. Güneşi sonrasında Argo kalmış. Söyleyeceklerim bu kadar. Vakit ayırdığınız için hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sonradan katılanlar, habersiz canlı yayınlaştığım için gün içerisinde. Hoşça kalın.